Ankara'da Ayyıldız Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ndeyiz ve kurucuları Naciye ve Metin e, Bayrakçı ile birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Hocam biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, ismim Naciye Bayrakçı. E, bin dokuz yüz yetmiş beş e, Tuttlingen, Almanya doğumluyum. E, ilk ve orta öğrenimimi Samsun'da tamamladım. Ardından meslek lisesi, Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum. Ardından eğitim fakültesi ve master'ımı tamamlayarak e, bu eğitim alanında e, eğitimci olarak yeni nesillere emanet etmek için, sağlık sektörünü yetiştirmek için biz de bu e, eşimle birlikte bu kararı alarak kurumumuzu oluşturmak istedik.
Peki hocam biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben de e, aslen Konya Ereğliliyim. yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu. Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunuyum. E, sağlık bilimlerinden yüksek lisans yaparak e, uzmanlık dalımız tabii ki spor sakatlıkları ilk yardım. yirmi yıllık eğitimciyiz.
Peki hocam biraz okulumuzdan, kurumumuzdan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki kurumumuz e, dokuz, on, on birinci sınıfları olan şu anda yirmi üç derslikli bir kurum olarak eğitim ve öğretimine devam etmektedir. Aynı zamanda e, kırk tane öğretmenimiz e, ve öğretmenlerimizin içerisinde de deneyimli, e, bu e, alanda kitap yazarlığı yapmış, e, programlar şubesinde çalışmış, programların oluşturulmasında yer almış öğretmenlerimizden seçkin bir eğitimci kadrosu oluşturarak bu e, sektöre hizmet vermek amacıyla biz de iki bin on üç yılında girmiş olduk.
Peki eğitim süre içerisinde öğrencilerin de dikkat etmesi gereken şeyler var, ebeveynlerin de aynı şekilde. Bu süreçte nasıl yol ilerliyor?
E, şimdi e, şu, şu haliyle bakmak gerekiyor. E, güvenlik ön planda. Dolayısıyla insan, e, insanlar çocuklarını güvenli bir ortamda eğitim almasını, aynı zamanda da disiplinli ve kaliteli bir eğitim almasını arzu ediyorlar. Biz de bu e, sektörde iş disiplini olmadan bu mesleği icra edemeyeceklerini bildiğimiz için çocuklarımızın iş disiplinini yakalamaları adına onlara bu hizmetlerde faydalı olabilmeleri için burada okulumuzun belli kendi iç kuralları da vardır. Bunları yansıtıyoruz ve ona göre İşte e, örnek vermek gerekirse cep telefonlarıyla katlara çıkmanın yasak olduğu, ders saatlerinde ve okulun e, eğitim öğretim süresi saatlerinde dışarıya çıkışların yasak olduğu gibi böyle kurallar bazında e, eğitim öğretimimizi seçkin eğitimci kadromuzla devam ettiriyoruz.
Çünkü bu okulda kapılar kapanmıyor efendim. Bu okulda öğrencilerle birebir ikinci ebeveyn olarak siz eşlik ediyorsunuz. Eğitimin yanı sıra da psikolojiye önem veriyorlar, değil mi hocam?
Tabii ki her çocuk bizim için özeldir, her çocuk değerlidir. Dolayısıyla e, onların en ufak sıkıntıları bizi, bizlerin direkt harekete geçmesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla her çocuğumuzla ayrı ayrı ilgilenilerek onların daha faydalı ve etkin bir şekilde eğitim alabilmelerini sağlama adına ne yapmamız gerekiyorsa her şey e, yapıldığına inanıyoruz.
Peki hocam, biraz da size soralım. Aktivasyon olarak e, okulumuzda neler oluyor, nasıl bir yol ilerleniyor?
Ee, Şimdi ben branş itibariyle tabii ki biraz daha beden eğitim spor e, farkının olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ruh ve beden sağlığı önemlidir eğitimde. Maalesef günümüzde e, teknolojinin çok hızlı ilerlemesinden dolayı e, yeni nesil zamanını işte internet, cep telefonu, e, sosyal medya üzerinde çok fazla harcıyor. E, şöyle değerlendirelim. E, biz kendi çocukluğumuzu kıyaslayacak olursak bizim çocukluğumuzda hareket
Bizim zamanımızda hocam mektup yazılıyordu dermişim. Yaşımız çıkmasın ortaya ama şimdi mesaj atıyorlar. Anneciğim bana yemek getirir misin?
Aynen aynen o şekilde. Ee, obezite almış başını gidiyor, hareketsizlik almış başını gidiyor. Biz eğitim içerisinde sağlıklı bireyler yetiştirebilmemiz için sosyal faaliyetlerinde önemli olduğunu düşünüyoruz. Bundan dolayı da kurumumuzda örneğin bizim öğrencilerimiz her sınıf mecburi beden eğitim derslerinde bir yöre halk oyunları oynar. Bunun haricinde görsel sanatlar olarak resim etkinlikleri, müzik etkinlikleri, yani çok yönlü bir faaliyet içerisinde bulunmaya çalışıyoruz. Bu aktiviteler, aktivitelerin sonunda da yurt dışı ayaklarıyla beraber çok sık biz yurt dışından, e, uluslararası festivallerden davet alırız. Bunların e, kültürümüz olarak, yurt dışı ayağı olarak değerlendirilerek komisyonda hangi ülkeye gideceğimize karar veririz ve öğrencilerimiz geniş bir katılımla da yurt dışına da gider geliriz. Ee, öğrencilerimizin biz sağlıklı bir birey olması için bunları mutlaka yapmak zorundayız. Bunları her eğitim kurumunun yapması lazım. Ama maalesef günümüz çağında biz çok şikayet ederiz. Yani hareket alanlarımız kısıtlanıyor, oyun alanlarımız yok. E, robotlaşan bir nesil almış başını gidiyor. Obezite yine tekrar ediyorum almış başını gidiyor. E, bunlara çözüm noktasında okulumuz bünyesinde de e, Ayyıldız Gençlik ve Spor Kulübümüz var. Kulüpsel anlamda her türlü faaliyetlerle öğrencilerimizi daha iyi bir nesil olma noktasında gayret gösteriyoruz.
Ki spor dalımız da var, e, tiyatro da var.
Profesyonel anlamda Halk Oyunları Spor Kulübümüz var, basketbol spor kulübümüz var. Ee, öğrencilerimizin bireysel anlamda yetenekli olan sporcularımız yüzme, işte atletizm. Örneğin bir tane öğrencimiz şu anda e, olimpiyat derecelerini aşarak E, olimpiyatlara katılacak. E, Türkiye şampiyonu oldu milli takım kampında. Yani bireysel yetenekte de önem vererek öğrencilerimiz üzerinde e, emeğimizi sonuna kadar sarf edip e, karşılığını da aldığımızı görmek bizi mutlu ediyor.
Peki hocam, kaç tane branş var okulumuzda?
Şu anda e, faal olarak atletizm, basketbol e, ve halk oyunları. E, amatör olarak da kendi öğrencilerimize haftada bir kendi öğretmen ve eğitim kadromuzla böyle iddialı bir şekilde e, halı saha maçlarımız oluyor futbol üzerinde. E, voleybol var e, okul bünyemizde. E, satranç kulübümüz var. E, öğrencilerimiz aynı şekilde e, kulüp bazında da e, satranç etkinliklerimiz devam ediyor. E, ama e, öğrencilerin genel yetenek seçimleri sonucunda biz sene başlarında da aldığımız öğrencilerin e, kilo, boy endekslerini ölçeriz, bireysel yetenek seçimlerini yaparız ve yetenekli oldukları alanda e, yönlendirmeye gayret gösteririz. Sadece şu branşta öğrencimiz var veya şu alanda şunu yapacağız değil. Yani her anlamda yelpazemiz geniş. E, kendimin de uzmanlık alanı olduğumdan dolayı öğrencilerimizi sonuna kadar destekliyoruz.
Duygucuğum, biraz seni tanıyabilir miyiz?
E, Duygu Gündoğdu. E, hemşirelik okuyorum. E, Ayyıldız Anadolu Sağlık Meslek Lisesi Lisesi'ni seçme amacım uzman öğretmenlere sahip olmak e, ve kurucularımızın da eğitimci oldukları için bu okulu tercih ettim.
Peki hedeflerin nelerdir?
E, hemşirelik bitirip, lisemi bitirip üniversite okumak e, ve ben de kendi öğretmenlerim gibi alanımda uzmanlaşmak istiyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Okul müdürümüz Ziya Bayram'la birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar efendim.
Hocam, biraz okulumuzla ve eğitimlerimizle ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Okulumuz Keçiören ilçemizin İncirli Mahallesi de bulunan e, sağlık meslek alanında eğitim öğretim yapan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Hı hı.
E, burada e, az önce de ifade ettiğim gibi sağlık alanında eğitim öğretim yapıyoruz.
Hı hı.
dokuz ve onuncu sınıflarımızda hemşire yardımcılığı ve sağlık bakım teknisyenliği bölümlerimiz. onuncu sınıflarımızda hemşirelik, acil tıp teknisyenliği, anestezi bölümü ve radyoloji teknisyenliği alanlarında eğitim öğretimimizi sürdürüyoruz efendim.
Peki Ayyıldız Okulları'nın farkı nedir hocam?
Ayyıldız okullarının farkı bana göre kalitesidir.
Hı hı.
Biz burada öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle özellikle seçerek almaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Yani yüksek ahlak sahibi, efendim e, görünüş itibariyle de sağlık mesleğine uygun öğrencileri tercih etmeye gayret ediyoruz.
Hı hı.
Bu konuda da çok başarılı olduğumuzu söyleyebilirim.
Efendim Naci Hocam ve Metin Hocam eğitimin öneminden bahsetti. Eğitimin her şeyden önemlisi çocuğunuzu zorunlu kılmamanız gerektiğini söylüyorlar. Çünkü çocuğunuzu zorunlu kılarsanız hiçbir branşta mutlu olamayacağı için doğru branşla doğru seçimlerle eğitim almasını sağlayın ki size de fark yaratsın, çocuğunuza da fark yaratsın. Ayyıldız Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'ne geldiğinizde bu farkı zaten göreceksiniz. Biz yolun götürdüğü yerde sizinle tekrar buluşacağız.